Uluslararası Trafik Güvenliği Haftası münasebetiyle söz isteyen Erzurum Milletvekili Sayın Mustafa Ilıcalı'ya aittir. Süreniz beş dakika. Buyurun Sayın Ilıcalı.
Değerli başkanım, değerli milletvekilleri, hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Bu güzel konudan ve vekilimizin güzel jestinden sonra bu kanayan yaramızla ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum ve bundan önce de ben de tüm annelerin bu güzel gününü kutluyor. Benim annem bir trafik kazasında kaybettim. Kaybettiklerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Trafik güvenliği konusunda bu bilindiği gibi Uluslararası Trafik Günü Mayıs ayının ilk cumartesi günü ve ondan sonraki hafta, yani bu hafta Uluslararası Trafik Haftası olarak bütün dünyada kutlanıyor. Ben de bu konuyu mecliste gündeme getirerek e, burada bir farkındalık oluşturmak için bazı istatistiki bilgiler ve Perşembe günü yapacağımız bir toplantıyı bilgilerinize sunmak istiyorum. E, trafik güvenliği konusunda baktığımız zaman Avrupa Birliği ülkelerine ve Türkiye'yi karşılaştırdığımız zaman ağırlıklı olarak hem yolcuda hem yükte karayoluyla yolcu ve yük taşımacılığımızı gerçekleştiriyoruz. Son yıllarda demiryolunun, havayolunun payının artmasına rağmen henüz bugün için yük taşımacılığında yüzde seksen dokuz, yolcu taşımacılığında ise yüzde seksen dokuzu karayoluyla gerçekleşiyor. Bunun sonucu olarak da karayolunda trafik kazaları gündeme geliyor. Her gün medyada da yer alıyor. iki bin on altı Şubat ayı itibariyle baktığımız zaman e, sürücü sayısı yirmi yedi milyon beş yüz yetmiş altı bine, motorlu araç sayısı yirmi milyon yüz elli dokuz bine ulaşmış. Bu ekonomik gelişmemize paralel olarak bu sayıların artması karşılığında da kazaların da artmasına vesile oluyor. iki bin on iki iki bin on üç yılları karşılaştırıldığında bin kişiye düşen toplam araç sayısındaki artış Almanya'da yüzde yirmi, Fransa'da yüzde yirmi altı, İspanya'da yüzde otuz dokuz iken ülkemizde yüzde yüz sekiz. Bu son derece önemli. iki bin on beş yılı itibariyle ülkemizde bin kişiye düşen toplam araç sayısı iki bin on iki yılına göre yüzde yirmi beşlik bir artış sağlamış. Dünya her yerde trafik kazası oluyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre dünyada her yıl yaklaşık bir milyon iki yüz elli bin kişi trafik kazasında hayatını kaybetmekte. Ülkemizde de iki bin on beş yılında meydana gelen yüz seksen üç bin on bir trafik kazasından üç bin sekiz yüz otuz bir kişi hayat, e, olay yerinde hayatını kaybetmiş, üç yüz sekiz bin yüz yirmi kişi yaralanmıştır.
Burada e, kazaların nedenlerine baktığımız zaman ağırlıklı olarak yüzde doksan sekiz insan hatası oluyor. İnsan olarak sürücü, yaya, yolcu olarak bunun büyük bir pay tuttuğunu görüyoruz. E, bu kazaların nedenlerini incelediğimiz zaman istatistiklere göre sürücü e, kaynaklı kazaların yüzde kırk dördü aşırı hızdan, yüzde on beşi hatalı sollamadan, yüzde ikisi kırmızı ışık ihlalinden, yüzde iki nokta altısı ise ters yönde araç kullanmaktan kaynaklanmaktadır. Yapılan bilgilendirme teknolojik mücadele sonucu yüz milyon taşıt kilometreye düşen ölü sayısı beş, iki bin üçte beş yetmiş iki iken iki bin on dörtte iki on yediye düşmüş. Son zamanlarda özellikle İçişleri Bakanımız Efkan Ala Bey'e buradan teşekkür etmek istiyorum. Trafik kazalarının da trafik güvenliğinin artırmasına yönelik üniversitelerle beraber bir çalışma başlatmış vaziyette Emniyet Genel Müdürlüğü. İki tane önemli başlığı var. Bir, teknolojinin yoğun bir şekilde kullanılması. İkincisi ise insanlarda bilinç ve eğitimin artırmasına yönelik çalışmalar. Bu manada Emniyet Genel Müdürlüğü ile beraber bu çalışmalar hızla devam etmekte. Biz de bu konuya katkıda bulunmak için milletvekili olarak Ee, Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir toplantı yapacağız. Buradan Sayın Milliyetçi Hareket Partisi'nin, H D P'nin, Cumhuriyet Halk Partisi'nin, AK Parti'nin grup baş, başkanlarına ve burada grup başkan vekillerine, milletvekillerine seslenmek istiyorum. Perşembe günü meclis kampüsünde yapacağımız toplantıda bir farkındalık oluşturmak manasında Emniyet Genel Müdürlüğü ile beraber böyle bir toplantı yapacağız. Şer Türkiye Başkanlığı da bu toplantımıza bir destek verdi. Başkanı Ahmet Bey'e, Emniyet Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Bir simülatör uygulamamız olacak kampüste. Simülatör uygulamasında emniyet kemerinin yararlarını göreceğiz. Törende yapılacak konuşmalarda e, bu törenimize öğrencilerimiz, trafik kazalarında e, sakat kalmış engelli vatandaşlarımız katılacak. Bunlara ait bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalar, yapılması gerekenleri paylaşacağız. Başkanım da bana böyle bir trafik haftasında söz verdiği için teşekkür ediyorum. Hepinizi Perşembe günü meclis kampüsünde
Teşekkür ederiz Sayın ILICALI.